Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Standoff iki oynayacağız. Videoyu Mobizen'den çekiyorum. Kamera dönerse şunu çekelim. Evet arkadaşlar, kanalıma da like atıp bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve mutlaka ama mutlaka abone olmayı da unutmayın. Şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar Mobizen'de çekiyorum videoyu. Şunu şuraya alalım. Arkadaşlar bir iki gün video gelmeyebilir. Şehir dışına çıkacağım çünkü. Şimdi. Anan. Arkadaşlar daha demin çok saçma bir olay gerçekleşti. Oyunda yani video çekerken şey oldu. Oyun benim kasma şey oldu yani oyuna giremedim. Girsin de inşallah. Aha. Şimdi oynaya basıyoruz. Kardeşim Türkiye tabii ki de. Takım ölüm maçı. Yani maç atalım diye. Arkadaşlar belki bir video içinde iki tane oyun oynayabilirim. Mesela şimdi bu arada arkadaşlar Stickman videoları da gelecek. Mutlaka. Onları da bekleyin. Lakeside. Wow. Değişik bir yer. Değişik. Haydi sen. Ee, inşallah telif yemeyiz. Telif yiyeceğime telif yiyeceğim büyük ihtimal. Terörle mücadele. Abo takım dolu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Terörist oldum oyun içinde. Neden neden neden? Başladık bakalım ne olacak. Oğlum maç nasıl başladı lan öyle? Anam. Lan ne oluyor lan? Öldürdük. Ah, ah lan bu benim benim. Ya ben, kendi adamım bana niye sıkıyor? Kendi adamım bana sıkıyor. Geri zekalı mı bizim bu takım ya? Mal mı oğlum bizim takım? Arkadaşlar bu arada böyle video lütfen çocuklarınız varsa izlemesinler. Lan ana. Lan dakika birden şey yedik arkadaşlar. İnanılmaz. Lan ana anavradını. Şurada. Abi susturucu ne ya? Adam arkadan geliyor vuruyor ya. Çok saçma. Tüfek geldi şimdi. Ben tüfek. Ya abicim ben tüfeğe alışık değilim. Bana ver taramalı. Oha. Abi.
Emirhan Kuri gibi delireceğim birazdan. Arkadaşlar ben bir ara tası yüklemeye çalışıyordum. Emirhan Kuri'yi bilenler bilir. Onun oynadığı tası yüklemeye çalışıyordum. Arkadaşlar dosya iniyor, oyun kendisi inmiyor. Sıkıntı tek başına oydu. Şurada şu kapıdaki çıkmadı. Ölmüş. Bidi di kubdi di. Lima kubdi kubdi ta. Manana etemo pepi ya makdana tatala viski kola nafina. Hop. Oğlum ölmedi lan adam. Lan adam ölmedi. Lan adam ölmedi bildiğin. Evet arkadaşlar adam ölmedi. Evet arkadaşlar adam ölmüş. Ama ben öldürmedim. Bana vermeyin işte bu silahı ya. Oha! Abi adamlar pencereye sarılmış. Ya verme bana bu silah. Aa taramalı lan bu. Bu güzel ha. Şuradan biri çıkacak. Ölsene. Lan ölmüyor. Aa! Çık lan. Arkadaşlar teröristle mücadele gerçekten çok iyi oynuyor. Lan bak. Tövbe. Arkadaşlar otuz iki kere öldük neredeyse videoda. Maçı yemin ederim birazdan değiştireceğim ya. Böyle maç mı olur lan? Böyle adalet mi olur? Şükür vurdum. Hani şuradan bir tane adam çıkacak. Nereye gitti lan adam? Şurada var bir tane. Bizim bu adam gerizekalı ölecek şimdi. Mal gibi oradan nasıl sıkıyorsun ya? Mermim bitiyor. Bak abi adam atlamış bildiğin. Şurada. Biri var. Biri var ölmedi. Abi adam ananın. Abi boyun bana gıcıklığına yapıyor her şeyi. Lan. Lan ne oluyor? Abi beni doğurduğu yere bak Allah için ya. Ben böyle oyunun anasını yani. Yes. Güzel. İnşallah ping artmaz. Ping artarsa baya baya söverim çünkü. Arkadaşlar artı on sekiz yaşından küçükler izlemesin. Ben de on sekiz yaşında küçüğüm ama olsun. Şurada. Çala kafayı. Evet oha abi. Evet arkadaşlar. Arkadan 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 sıkıyoruz. Adam ölmüyor, öldürdük. Çok iyi. Şu an arkadaşlar bildiğin üçüncü Dünya Savaşı başladı oyunumuzda. Çok teşekkürler bu arada. üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatan herkese. Evet onların yerlerine bastım şimdi. Onların yerlerine bastım. Hala sıkamıyorum. Sıktım. Öldürdüm. Biri gitti öldü. Aa!
Yes, keleş geldi lan. A K geldi oğlum. La bildiğin A K geldi lan. La A K geldi la. Arkadaşlar lütfen Filistin'le İsrail savaşına bir dur demeli. A K bir. Ananın ya, ping arttı ya. Şurada biri var ama. Evet. Arkadaşlar altmış üç otuz iki. Terörle mücadele kazandı. Abi yapmayın bunu ya. Lan biz dört kişiyiz, adamlar beş kişi, beş. beş kişi adamlar. Biz ne yapak şimdi? Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Konuşamadım lan. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kapatamadım lan videoyu. Lan videoyu kapatamadım. Bay bay.